BAĞLUMSPOR'dan Mehmet'le birlikteyiz. Bugün güzel bir galibiyette başladınız. Güzel bir oyun oynadınız. Neler düşünüyorsunuz?
Şöyle maça bakarsa aslında çok da güzel dedik. Bayağı vermiş olduğu, oynamamın vermiş olduğu etki var bizde. Nereden baksan takım boyunca 6-7 aydır maç yapmıyoruz. Onun sıkıntısını çektik ilk başta. Daha zaman zaman oturacağımız zamanlar gelecek. Şimdi daha sıkıntıdayız yani. Karşı takımın ayağına sağlık. Güzel maçtı. Keyif aldık. Yorulduk. Bitti.
Ferhat Bey bugün birbirinden güzel gol atarak takımı ayakta tuttu. Hatta maçı kazandırdı diyebiliriz. Bunun hakkında neler söyleyeceksiniz?
Zaten şöyle bakarsak Merkez City 4, Ferhat 6 yani. Maçın skoru öyle bence. Direkt zaten yanlış bilmiyorsam gollerin hepsini o attı. Zaten tek bir dire aramızda o vardı yani, açıkça söylemek gerekirse yani. Başka da oynayan dirimiz yoktu.
Değerli görüşleriniz için teşekkür ediyorum. İyi akşamlar.
Ben teşekkür ederim. İyi akşamlar.